Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldin. Bugün sizlere Blackpink üyelerinin kıyafetlerinde kırmızı rengi nasıl kullandığını inceleyeceğiz. Eğer sen de hala abone değilsen Bangtanoloji kanalına abone olup bildirim zilini açarak bu küçük ve sıcak ailenin bir parçası olabilirsin. Hadi videoya geçelim, iyi seyirler dilerim. İlk olarak, kırmızı en iyi Jennie'nin çekici tarafını ortaya çıkarıyor. Derin makyajı, şekillendirilmiş saçları ve özgüven dolu ifadesiyle uzun süre ona bakmak zor, çok göz alıcı ve güzel görünüyor. Jennie hakkında siz ne düşünüyorsunuz, yorumlara yazın. Jennie kırmızı rengini fazla tercih etmediğini söylüyor ama önemli bir çekim yahut ödül töreni gibi yerlerde giydiğini söylüyor. Jisoo'nun zarif görselleri, kırmızı kıyafetler giydiğinde vurgulanıyor. Onları, göz alıcı özelliklerini ortaya çıkaran güzel mücevherler ve basit makyajla tamamlıyor. Basit giysiler en güçlü türdür. Nerede olursa olsun ya da ne giyerse giysin insanın kafasını çevirip bir daha bakmasına neden oluyor. Bu arada Rose, genellikle etek üstleri veya elbiseler yerine bluzlar giydiği için kırmızı renkte daha profesyonel ve havalı. Bu kırmızı kıyafetler onun tenine yakışıyor, hatta kızıl saçta bile Rose engel tanımaz bir güzelliğe sahip olduğunu gösteriyor. Son olarak, ama kesinlikle en havalı, Lisa genç ve kırmızı giysili modaya uygun, sık sık fiyonklu eteğin üstleri ve hırkalar kesilmiş gibi benzersiz stilleri deniyor. Dahası gündelik kıyafetlerde bile, herkesin o kadar iyi görünemeyeceği kıyafetleri tercih ediyor çünkü biliyor ki ona ne giyerse giysin çok yakışıyor. Lisa kırmızı da çok tatlı görünüyor. Buraya kadar izlediysen beğenmeyi unutmayın.